Hatay'ın da aralarında bulunduğu on altı ilin emniyet müdürü değişti. Hatay İl Emniyet Müdürü Ragıp Kılıç başka bir göreve atanmak üzere Emniyet Genel Müdürlüğü emrine alınırken Hatay İl Emniyet Müdürlüğü'ne Niğde İl Emniyet Müdürü Ali Doğan Uludağ atandı. Emniyet Müdürleri kararnamesine göre on altı İl Emniyet Müdürü başka bir göreve atanmak üzere Emniyet Genel Müdürlüğü emrine alınırken atamalarla yirmi dört ilin Emniyet Müdürü değişti. Emniyetteki kapsamlı atama kararı bugünkü resmi gazetede yayımlandı. Emniyet Müdürleri kararnamesine göre Hatay, Adana, Mersin ve Gaziantep'in de aralarında bulunduğu toplam on altı ilin emniyet müdürleri merkeze çekildi. Yayınlanan kararname ile büyükşehir statüsündeki çok sayıda ilin emniyet müdürü yeni görev verilmeden merkeze alındı. Resmi gazetede yayımlanan karara göre Hatay Emniyet Müdürü Ragıp Kılıç, Adana Emniyet Müdürü Ahmet Zeki Gürkan, Mersin Emniyet Müdürü Arif Öksüz ve Gaziantep Emniyet Müdürü Ömer Aydın başka bir göreve atanmak üzere Emniyet Genel Müdürlüğü emrine alındı. Karara göre Hatay Emniyet Müdürlüğü'ne Niğde Emniyet Müdürü Ali Doğan Uludağ, Adana İl Emniyet Müdürlüğü'ne Polis Baş Müfettişi Cengiz Zeybek, Gaziantep Emniyet Müdürlüğü'ne Düzce Emniyet Müdürü Ali Gezer, Mersin Emniyet Müdürlüğü'ne Polis Baş Müfettişi Hasan Hüseyin Bahar atandı.